It's all about humanity. About humanity.
Let's go baby! Let's go!
3'ten geriye say. Merhaba yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere Jax oynuyorum. Ormanda bir Jax nasıl oynanır?
Kanka bir dakika dur. Olmadı kanka bir daha.
Olmadı olmadı.
Bir dakika. Olmadı bir daha. Ben her taraftan tercüme edeceğim kanka. 1, 2, 3. Başla.
Olmadı dur. Merhaba yakışıklı, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere ormanda Jax nasıl oynanır onu göstereceğim. Haydi videoya geçelim.
Çok iyiydi kanka. Süper.
<laughs>
<laughs>
Bu gay mi?
Muzlu ama. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Toksik. Bugün Tap'ta Malphite'da <laughs> vereceğim.
Oğlum ya oğlum kanalı ele geçirdiniz şerefsizler.
Evet, koyma buraya.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim.
Hı.
Silah elimizdekileri değişelim mi? Al.
Benim elimde başka bir şey var ama. Her oyundakini diyorsun.
Ben gidiyorum.
<laughs> Gel. Gel. Gel tamam gel. Gel al bunu al. Al bu sopayı al. Gel al bu sopayı. Gel bu sopayı al.
Şimdiyim, beni gör git.
Selam yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün aa! Atmayacağım o flash'ı. Kanka bir şey söyleyeyim bir dakika.
Gelmeyecekler sanırım.
Bak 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 hainliğe bak. Arkadaşlar bugün ormanda lafı ağzıma tıktılar ama %100 kritik Jax oynuyorum. Bana bu yaptıkları hareketin hesabını onlara soracağız. Hiç merak etmeyin. Arkadaki farm beni görmeyecek. Aha o da bu. Aha arkadaşlar.
Başlayalım.
Ulan, ulan Viego. Viego. Kurtaracağım ya seni, kurtaracağım. Ne oldu lan? Ha ne oldu oğlum, ne oldu, ne oldu? Hadi hadi bakalım hadi. Hadi bakalım. Ben şimdi senin kafanı kırmayacağım mı? Hakkı sakın çocuğu gönderme Hakkı.
Tamam abi. Gel lan buraya. Abi geliyor arkandan.
<laughs> Geldim geldim geldim. Geldim gir Hakkı.
Sen gel bakayım buraya, seni kol tekme yapacağım.
Lan ben <laughs> yardım edin oğlum, bu nasıl maç? Bam! Güm! Pat! Çut! Ulan dön lan Garen'e dön, Garen'e dön. Selamun aleyküm lan. Hakkı. Hakkı vurun oğlum, gel buraya gel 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 gel, çaktırmadan şöyle gelin.
Hakkı bana yardım, Hakkı bana yardım bana. Oğlum siz kimin ormanına girip ne çalıyorsunuz lan ha?
Attım.
Hakkı gel. Hakkı çocuk yetişecek, çabuk ol.
Çabuk gelin gelin.
Çabuk. Hakkı çaldım, yardım et Hakkı, Hakkı. Hakkı kaç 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 kaç, durma. Durma kardeşim sakın.
Ulan
Sakın durma sakın. Sakın durma.
Allah ne olur ya Rabbi kufalar Allah'ım sever. Allah'ım abi.
Hakkı kaç kaç kaç. Seni kurtarmak için yaptım oğlum, manyak mısın?
Yürü.
<laughs>
<laughs>
Oğlum ağlama lan, dur.
Maskılık yaptım.
Hakkı oğlum adam seni ne hale getirdi lan.
Çok sinirlendim. Allah çarpsın çok sinirlendim.
Oğlum sen niye durdun? Ben seni koruyacaktım. Aha! Aha Nunu. Nunu sen manyak mısın Nunu? Gel buraya gel. Kanka aha bedavadan bize red kesti lan adam. Red'e bak, red sıfırlanmıyor. Ya hayır ya, ağzımı açtım, Q atmayacaktım.
Allah razı olsun.
Arkadaşlar bu nasıl bir maç oldu ya? Ne oluyor oğlum? Bu nasıl bir kaos ortamıdır? Nasıl bir şeydir? Jax oynuyoruz, bir durun, bir oyunu anlatalım, bir videoya giriş yapalım. Bir yanımızdaki insanları bir tanıtalım. Şunu alayım bir dakika hemen. Hemen hemen sizdeyim hemen. Bakayım şu çimde birisi var mı? Nunu falan bunlar sapık. Bunlar bizi kandırmaya çalışıyorlar ama. Öyle yer mi oğlum ya? Geleceksin arkadan. Arkadaşlar bugün ormanda %100 kritik Jax oynuyoruz. Biliyorsunuz Jax'in bir ara bir tane build'ini yapmıştım. Navori'li helikopter gibi sürekli E çeviriyordu. Bugün o tarzda, hatta belki ondan daha çılgın bir build yapacağım sizlere. Ama biliyorsunuz ki rakip takım birazcık çılgın başladı. Ulan gel lan buraya. Bulacağım oğlum seni. Şimdi almadım mı ben atak speed'imi? Aha! Hakkı Allah! Viego yardım edin.
Geliyorum geliyorum abi.
Oğlum bu top çevirirse başım belaya girecek. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Oğlum ben var ya, yemin ediyorum uslanmam ya. Ben vallahi billahi uslanmam ya.
Kesik kesik bunu kesik.
<laughs> Kestik mi? Koş koş koş. Şuna gel şuna.
Yok.
Geliyorum. Gör beni. Soraka da kıstırıyor. Ben de geldim. Twitch gelmedi daha.
Yo yo çık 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 kanka, çık çık çık. Çık Allah kanka şuraya gel, atlamam lazım. Adam şey yo yo getirme, tamam tamam. Vallahi getiriyor o hastası. Girdi ormanıma kanka. Gel gel gel, gir şuraya gir. Gir şuraya. Toto şey koy kanka. W koy.
Bye, have a great time.
Kesin kesin kesin, ne olursun öldürün. Allah kanka diğer tarafta. <laughs> Yeter lan. Yeter delirttiniz.
Kaç. Kaç. Gel kullayayım bunu sana.
Kanka. <laughs> Ulan oğlum bu nasıl bir oyun ya? Neden biz 10 canlı sürekli bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapıyoruz ya sürekli 10 can. Bu kim? Viego, tamam okey tamam. Arkadaşlar artık kimseyle saldırmayacağım, dövüşmeyeceğim.
Birazcık farm yapalım. Birazcık Jax'tan bahsedeyim. Benden Jax Jungle oynamamı çok fazla istiyorsunuz. Jax Jungle'da şöyle bir durum var. Jax çok güçlü bir hero. Hero bazlı olarak baktığınız zaman gerçekten muazzam. Hatta bana kalırsa ya oyundaki en güçlü düelloculardan bir tanesi Jax. Ama Jungle'ı eskiden iyiydi arkadaşlar. Yalan olmasın. Sezon 10'da falan değildi. Hatta bir ara metası vardı. Gün ateşiyle başlıyordunuz. Geri kalan da işte Tiamat alıp vesaire ormanı yok ediyordu. Çok da güçlü oluyordu late game'de. Ama şu an öyle bir durum yok arkadaşlar. Jax ormanda çok iyi değil. Benden oynamamı istediğiniz için çekiyorum sizlere. Hani Ranked'da falan picklemeden önce bunları göz önünde bulundurun. Tamamen eğlence amaçlı şu an benim çektiğim bu video. Arkadaşlarımla girdim. Üst kat komşum Yaşlı Berk ve top lane'de de RP'lerin üstadı 8born sunucusunun Bao'su. Hakkı hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
<laughs> Aleykümselam. Bot lane'de de Caitlyn görevinde Berk var. Az önce bize Gromp'ta yardımcı olan Berk kanka hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zaten videonun başında girişi sen yapmıştın kanka. Ama benim sen giriş yaparken ne yaptığımı bilmiyorsun.
Tabii tabii kanal değil.
Onu videoyu izlerken görürsün kanka.
Hmm.
<laughs> Ya. <laughs> Hakkı'yla daha önceden bir tane videomuz vardı arkadaşlar. Hatta birden fazla 2-3 tane videomuz vardı. Bir yerde yayınlara gelmişti Hakkı. Orada bayağı bir Hakkı'yı sevmiştiniz. Bayağı bana spamlıyordunuz. Elayja Hakkı'yla video gelsin, Hakkı'yla video gelsin, Hakkı çok eğlenceli diye. Bayağıdır çekemiyorduk. Hakkı RP, MP muhabbetlerine çok girmişti. Şimdi tekrardan burada. Değil mi Hakkı?
Aynen abi. Allah'a şükürler olsun müsait.
Lan oğlum senin oğlum dünyanın en çirkin kostümüyle falan oynuyorum lan şu anda.
Elimizden geldiğince de gelen.
Bok gibi oğlum kostümün. Onu öyle.
Param yok ki.
<laughs> Ya hadi lan.
Fakirim. Ondan aldım.
Hadi lan. Oğlum benim blue yok Berk. Kanka adam benim blue'yu almış. Kanka beni de alacak kanka adam.
Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Kaçtı. Gelmiyorum.
Tamam. Bir şey diyeceğim kanka, bir şey diyeceğim. Çaktırmadan onlardan birini kesmemiz lazım. Kanka kestik.
Hayır. O olmaz, ben ondan kaçarım.
Ulan.
O ne ya?
Yenilmezim sekti. İşte bu be. Oğlum siz kimle oynuyorsunuz? Gelin lan buraya. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar Nunu'nun redini çalmam lazım. Takım arkadaşlarım bot lane'de ışık hızıyla sattım. Aa, Nunu'nun redi yok.
Atmadın, kaçtık biz.
Nunu'nun redi yok. Bir şey diyeceğim.
Belanı var.
Bunlar Hakkı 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 gel Hakkı.
Geleyim.
Arkadaşlar Q atlayacağım ormanda. Nunu 6 level olmuş. Bot lane'e doğru ilerliyor. Hakkı geliyor musun? Seni bekliyorsun.
Abi burada.
Hadi hadi Viego. Bana oynayacaklar aynen. Ya Viego birazcık şey yapıyor. Aslında oynayabiliriz bunlara ya. Korkmamıza gerek yok da. Kanka.
Oha oğlum nok ettim lan Nunu'yu. Salak Nunu'ya bak sen, AP kasmış. Vurun lan vurun lan. <laughs> Nunu sen niye bunu buraya açtın oğlum, manyak mısın ya? <laughs> Oğlum bu nasıl oyun?
Selamünaleyküm.
Böyle bir oyun şekli yok, farkında mısınız beyler? Kim kime dondu bu? <laughs> Yalnız Nunu tereyağı gibi eridi. 2 kille bu kadar vurmayı beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten adamı tereyağı gibi ettik. Bakın bu çok polemiklere sebep oluyor. Ben hep Q atlıyorum orman oynarken. Bazen böyle çok öne geçtiğimde falan kaçmama çok gerek kalmadığında E'ye verebiliyorum. Pardon, W'ye verebiliyorum arkadaşlar ama genel olarak W atlıyorum. W up'ın ekmeğini o kadar çok yedim ki Jax'te. Yani emin olun atlayabilirsiniz. Çok da iyi oluyor, haberiniz olsun. Çık o alandan, giriyorum kanka içeri. Geldim. Kankam geldim.
Ben yaklaşamam. E çekerse ölürüm.
Tamam, o da sana yaklaşamaz kanka. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Süperiz oğlum ya. Gel itelim şurayı kanka beraber. Sen it burayı. Ben ne yapacağım biliyor musun kanka? Benim burada gerçi arkamda ward vardı. Ben gözüktüm ama Soraka gelmiyor. Nunu'yu burada esir alacağız arkadaşlar. Nunu AP kasmış. AP kastığı için çok kırılgan. O yüzden bunu burada bedavadan alacağız. O da izleyecek. Karşılık veremez çünkü.
Ben dönüyorum, haberin olsun. Set geldi sana.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Arkadaşlar Nunu AP iken rakip jungle. Yani siz diyelim ki AP Nunu kasıyorsunuz. Karşınızdaki jungle kastı. Yaşayacağınız senaryo budur. AP Nunu eğlenceli mi? Evet çok eğlenceli ama kastığı zaman yapacak hiçbir şey yok. Önüne göstere göstere gidip alabilirim yani. Şu anda hiçbir şey yapamaz.
Abi beni öldürdü be. Kessene onu.
Hakkı, buna neler yapacağım şimdi sen biliyor musun? Bak iyi izle Hakkı. Bak atak speedimi tekliyorum şu anda. Aa. Lan. Oha.
Allah razı olsun abi.
Geleni keser miyim?
İnşallah abi.
Ulan E geliyordu, E geliyordu, E geliyordu. Gelseydi keserdim biliyor musun? Bak net keserdim gelseydi. Gelseydi keser. Arkadaşlar böyle saçma bir challenge yaptık 4200 gold'la ama gelse kesin keserdim. Arkadaşlar işin ilginç yanı şu. Şimdi adamlar Kraken'de bir build beklemeyecekler. Ben size ne olacağını söyleyeyim. Tabii ki de kırılgan olacağız ama vurduğumuz zaman var ya. Zaten köpek gibi farm da yapıyoruz şu anda. Ya ben şu an mesela o rakip Sylas'a 4 tane 5 tane vurduğum zaman direkt bayılır adam. W'mu da maxlememe çok az kaldı. W'yu da maxledikten sonra bayağı bir sıkıntı çıkacaktır. Bu arada dün video atamadım. Evin arkadaşlar kalan eşyaları vardı. Anlatmıştım zaten size. Onları taşıdım. Ondan sonra birazcık da bu ara kendi özel hayatımla ilgili. Bakın ben size bir şey anlatmıştım. Hatırlıyor musunuz demin? Şu hasarın bir güzelliğine bakın ya. Şu hasarın bir güzelliği. Oha! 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 Babacım <laughs> benim vurduğum adam dikiş tutmuyor şu anda. <laughs> Bir de çok hızlı vuruyorum oğlum. Bu dakikaya göre çok hızlı vuruyorum.
<laughs> Ne oldu lan? <laughs> Ulan Hakkı. Ulan Hakkı bak.
Abi, oh.
Ulan uyuyan birisi olsa var ya, şu videoyu yatarken birisi izlese adamı hoplatarak uyandıracaksın şerefsiz. Niye bağırıyorsun?
Kesemeyim, kesemiyorum.
Kanka ben Sylas oynayacağım. Sylas hızlı bir kardeşimiz. Kasmış da bir kardeşimiz. Al bakayım kanka. Oğlum çok iyi vuruyor lan. Krakenli Jax. Vallahi çok iyi vuruyor.
Kanka.
Bozuk vuruyor. Nunu sen buradan gelme bu arada. Ama Soraka neden ya? O canı neden bastın ya? Şimdi bak bunu da bitirdim. Bak o canı basmayacaktın. Arkadaşlar bir de Kanoslamış alalım. Canımızı dolduralım. Kraken'im cebimde, can biçenim cebimde. Kanoslamış alacağım. Kanoslamış'tan sonra işte Navori. Navori zaten biliyorsunuz ki ortalığı kasıp kavuracak bir eşya bizim için şu anda.
Seni eşşoğlu eşek seni. Sen kime cem basayım? Gel lan buraya.
Sen kimin kardeşini kesiyorsun lan? Gel buraya gel. Gel buraya.
Abi beni dövdüler dediğim zaman.
Hakkı sen adamı yakarak mı öldürüyorsun?
Evet, fantazik yaptım.
Ne yaptın?
Fantazik.
Bırak büyüyü alırım kardeşim, vermem. Neyse arkadaşlar dün sadece videoyu es geçtim. İnşallah bundan sonra video ile ilgili bir sıkıntı çıkmayacak. Size her gün düzenli olarak video atacağım demiştim ama işte kalan eşyaları getirmedir vesairedir. Bir ince de benim bu aralar kendi birazcık özel hayatımda sıkıntılar var.
Help me.
You killed my brother. Now I will kill you all. Gel lan buraya. Gel lan oğlum, flash'la yolunu kesmedim mi ben? Flash'la yolunu kesmedim. Bak bak sapıklığa bak bak Hakkı bak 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 cooldown'um kısa. Çünkü neden? Çünkü neden olmasın?
Hadi abi.
Bak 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 gel.
Abi çok teşekkür ederim.
Aha ulan var ya yok ediyor bu Jax. Şu R'yi biraz erken bassa penta olabilirdi ama olsun kafi. Bu arada neden W atladığımı anlamışsınızdır zaten ilk önce. Bayağı bir yerde direkt olarak W atarak kaçabiliyoruz. Pardon Q arkadaşlar, özür diliyorum, düzeltiyorum. Ve adam kovalarken de kaçarken de her şekilde bayağı bir işimize yarıyor. Jax'in de bu arada bilmeniz gereken arkadaşlar en büyük kombosu ben size söyleyeyim. Lane'de oynarken işte 3 hiti takip edip pasifiyle beraber vurma muhabbeti var. Ama biz lane'de oynamadığımız için auto attack W, auto attack W bu şekilde bir kombosu var. Onu da yapmak zaten çok basit. Auto attack elinizden çıkar çıkmaz hemen akabinde W'ye bastığınız zaman bir tane daha saldırı çıkartıyor. Başka da hiçbir esprisi yok karakterin. Alev ejderi buff'ı veriyor. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Baron oluyorlar adamlar 35 kişi. Soraka'ya dedim şöyle bir atlayayım. Bunlar belki Twitch'te beraber deniyorlardır dedim ama. Aha. Aha.
Aha sete bak, kaçıyor oradan.
Gel lan buraya. Gel buraya.
<laughs> Bağırma lan. <laughs> Bağırma lan ayı.
Yakaladım.
Ulan bir şey söyleyeyim mi? Bunu aldıktan sonra garantiledik bu arada arkadaşlar buff'ı. Ulan Soraka. <laughs> Ulan Soraka. Bir şey diyeceğim Soraka, sen buradan aşağıya mail etmeyecek misin? Sen buradan aşağıya mail etmeyecek misin? Ben de seni burada yakalamayacak mıyım? Sana soruyorum, gel buraya. Arkadaşlar sinsi bir şekilde bekleyeceğiz. Sessiz. Ben sana dedim. <laughs> Ben sana dedim. Çünkü senin buradaki arkadaşlarını koruman gerekiyor Soraka. %60 kritiğiz arkadaşlar. Bir tane tahsildar, bir tane Navori alsam %100 kritik olacağız. Ebedi almama bence gerek yok. Tahsildarla diğer item daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Kanka sen o virajı al. Sonra gel bir de beni al.
Elayja geliyorum. Elayja geliyorum.
Bir daha kaçacağım bu arada. Ben iyi durumdayım, iyi durumdayım, iyi durumdayım. Hakkı ultim var mı? Patlat! Hakkı. Hakkı niye patlatmıyorsun oğlum? <laughs> Niye patlatmıyorsun?
Tuş basmadı.
Oradan şuradan şöyle bir hoplama zıplama. Hakkı oğlum ulti atmadan ölmek ne lan? Ulti atmadan ölmek ne oğlum? Keserim bunları da. Bir tane toplu CC lazım. Setting yetmez. Bunu aldım. Bunu aldım. Güzel. Berk. Berk kardeşim.
Bacağım.
Bacağına mı vurdular kanka?
Nunu bacağıma top sapladı.
<laughs> Hakkı gel buraya, Hakkı gel. Gel sıkıştı. Allah. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Jax cambaz gibi ormanda. Üzerinde yeter ki ward olsun. Bunlar inhibitörü sökecekler. Söksünler. Hakkı bir şey söyleyeceğim. Beklesene Hakkı, gösterme kendini. Bekle. İtem alacağım bir tane. Aldım geliyorum. Hakkı aldım geliyorum. Beni izle map'ten.
Tamam.
Ben sana ulti at dedim de bekle. Bekle. Hakkı bekle. Hakkı bekle. Hakkı bekliyorsun. Sylas'ın kafasına doğru bekliyorsun. Hakkı vurabilirsin. Hakkı vurabilirsin. Hakkı kardeşim.
Çabuk.
Oğlum çok vuruyorum. Ya sen kaçabilir misin orada benden ya? Bak bak Nunu'ya bak bak. <laughs> Bak Nunu'ya bak. <laughs> Beyler mide dönelim. Mide dönelim. Tam var ya bak yemin ediyorum var ya bak asker olacak adamsın.
Tamam abi.
Son ana kadar bekledin. Ya ölmeyi göze aldın yine de son ana kadar bekledin kardeşim. Geldim, alev buff'ımız geliyor. Aha Nunu'yu keseceğiz önce. Tamam buna vuralım kanka. Yaklaşırsa bunu bırakıyoruz ama hata. Nunu sen ne yapıyorsun kardeşim benim ya?
Elim çarptı. <laughs>
<laughs> AP oğlum o, full AP. Sapık ruh hastası full AP kasıyor ya.
Oğlum flash'ım olsa ya da ward'u koysanız içeri gireceğim. Vallahi girdim abi. Korkanın çocuğu olmaz. Hadi bakalım. Selamun aleyküm. Gel bakalım kardeş. Sen bir cam basmayı bırakıyorsun önce. Öncelikle sen bir cam basmayı bırakıyorsun. Sen de geliyorsun kardeşim. Ey güzel. Allah! Allah!
Lan öleceğiz.
Allah! <laughs>
<laughs> Twitch geldi.
Ulan var. <laughs> Navar'ın bitmiş olsa çıkardım biliyor musun oradan kanka? Tek tek sıkıntım Navar'ıydı. <laughs> Adamlar haklı bu arada pinklemekte. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Gayet gayet iyi durumdayız. Evet. Hakkı base atıyoruz, tutacağız orayı. Tutarız bu arada, korkmana gerek yok.
Tuttum ben abi.
Onlar inhibitörü alırlar. İki kulenin altında bekleyeceğiz. Saldırmayacağız, tamam mı? Beni dinliyorsun, deminki fight gibi.
Tamam abi.
Bekle. Sakin.
Tamam abi.
Sakin. Şunu alalım. Gel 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 gel. Hakkı. Hakkı. Vur. Hakkı vur oğlum.
Yat aşağı!
Hakkı vur lan. Let's go baby. Let's go. Ya hadi bakayım. Hadi bakayım. Oğlum çok iyiydi lan. Vallahi çok iyiydi ya. Oğlum vallahi çok iyiydi. Gel gel. <laughs> Ya oğlum makine lan, makine bıçar makine. Sen adamı havaya kaldırdın ya Hakkı adamları. Sen indirene kadar iki kişiyi kestim bak.
Evet.
Sen adamları indirene kadar iki kişiyi kestim. Uzun zamandır bu arada %100 kritik serisini unutmuşuz. Hiç video atmıyoruz %100 kritik serisine. Dedim artık bir tane çekeyim %100 kritik serisini. Çünkü biliyorsunuz %100 AP, %100 kritik, bir de değişik böyle diğer konseptlerimiz var. Bu ikisini çok seviyordunuz zamanında ama nedense bir ara unutuldu, atmamaya başladık. Şimdi dedim tekrardan o konseptleri de hatırlayalım. Elimizden geldiğince dedim devam edelim. Jax'le açılış yaptık, gayet de iyi oldu bu arada. Oğlum adamı yarıyorum lan. Oğlum adamı çok fena yarıyorum. Oğlum bu ne? E ben çıkarım ki oradan. E ben oradan çıkarım ki kardeşim. Gel lan buraya. Gel lan vur kanka. Kanka vur kuleye vur. Kanka sen vur, ben ölüyorum. <laughs> Kanka farm lazım, farm lazım. Bu tarafa farm lazım. Kanka adam full AP kaç satmak zorundayım, kusura bakma. Şurada hemen canımızı fullleyelim. Bak seni izliyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun kanka? Sen sokak çocuğu gibi Caitlyn oynuyorsun bu arada. Var mı öyle bir oyun işi ya? <laughs> Yaklaş sana. Gel gel.
Opata bağlandım.
Aha! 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 <laughs> Helal. <laughs> Hala şey basıyor. Twitch gelecek. Twitch'i bekliyor kanka. Aynen kapat kanka. Ben de burada E'ye çeviririm kanka. Aynen. Kaçıyormuş gibi kanka. Sylas böyle şey ya, inanıyor ya. Sylas E1'i attığında girebiliriz bu arada.
Çok saçma bu arada ulti. Tamam. Tamam. Ulan E gelmiş dedi, susturunu yedim ya herhalde. E'yi çeviremedim. Tamam ulan tamam. Ulan bekle lan bekle. Berk bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Senin supportun neden sürekli split atıyor kanka? <laughs> Efe ne yapıyorsun lan?
Bana gelen supportlar hep böyle ya.
Ulan Efe gelsene oğlum şuraya. Niye split atıyorsun?
Hep bu Valiant yüzünden.
<laughs> Valiant gel buraya. Niye split atıyorsun?
Gideyim de YouTube kanalına yorum atayım. <chuckles>
<laughs> Adam vallahi split atıyor sabahtan mı? Kaç CS? 92 CS olmuş bu arada. <laughs> Herhalde seni kendine rakip gördü biliyor musun kanka? O yüzden böyle yapıyor olabilir.
Olabilir olabilir. Lane'de kill'lerimi de aldı. Çekmedik mi böyle taktiği?
Oha! Kanka oynarız. Kanka oynarız. Yanıyorum, eriyorum ama oynarız. Gel gel gel. Barona gel, barona gel, barona gel. Söktük baronu. Söktük, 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 söktük. Hiçbir şey yapamazlar. 2.16 ile vuruyorum oğlum. Ve ben bu baronu uçuruyorum. Smite bile atmayacağım öyle söyleyeyim. Bekle. O kadar geride durma Hakkı. Berk. Berk yaklaş bana. Çok hızlı geldin onu. Oğlum çok hızlı geldin onu. Oğlum kaybettik lan maçı. Bu sefer de bu çocuk yok. La havle ve la kuvvet. <laughs> 50 saniye arkadaşlar, burada bence biter oyun ya. 3 kişi oynadık. Güzeldi. Eğlence. Niye Viego report yazıyorsun kanka? Sen de yoktun ki maçın hiçbir evresinde. Tapta falan takılıyordun. TF gelmiyor diyor. Bir de çocuğa laf ediyor bak. Nunu son anda gider ayak son şakasını yaptı arkadaşlar bize. Güzel maçtı bence ya. Gayet iyiydi arkadaşlar. Zaten win olması da o kadar önemli değil bence. Bütün maçlarımız win olacak diye de bir kaydı yok. Ben çok eğlendim. Değişik bir maçtı. Bir daha hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar 61.800 vurmuşuz. Neden bilmiyorum. Nedeni bilinmez bir şekilde midimiz 16K vurmuş. Olsun. Canı sağ olsun. Öyle zevk alıyordur belki. Set de TF'lere gelmiyordu. Bence çok eğlenceliydi. İlla da win olmasına gerek yok. Zaten bu tip videolarda asıl hedefimiz %100 kritiğe ulaşmak oluyor. %100 kritiğe ulaşmak için oyunu uzattık zaten. İstesek erken de bitirdik ama ben win'e o kadar takılmıyorum biliyorsunuz. %100 kritiği yaptık. Bence ortaya da gayet muazzam bir şey çıktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben hatırlatmadığım zaman 2K like geliyor. Hatırlattığım zaman 6-7K, bazen 10K bile like atabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. %100 kritiğin hangi hero ile gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Öpüyorum. Hoşçakalın.